Öğrencilerin şey olmasını güzelleştiriyor.
Takımlar adına herhalde kaptanlar yer aldı. Tüm takımları tebrik.
Birinci oluyor Sayın Valim.
Hocam o yüzden haber Dönüyor arkadaşlar.
Var bir şey var.
Yan taraftaki salonda bir arada olacağız. Lütfen dağılmayalım.
Açıkçası eski
Güzel. Siyah neresi siyah?
Bu topluluğun adı ne? Atmaca değil mi?
Ünye Atmaca olarak. IEEE. Açılımı şu, Uluslararası Elektrik Elektronik Mühendisliği Enstitüsü olarak geçer. Amerika merkezli bir kuruluş, teknoloji kuruluşu. Bunun üniversitelerde kolları vardır. Biz de o kollardan bir tanesi.
Her zaman oradayız.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Deniz elçileri.
Evet, deniz elçileri
Eyvah eyvah, bunlar hepsi denizden çıkan.
Bunlar hep bizim Rize'nin sahilinden topladığımız plastikler. Hatta farkındalık yaratmak için hocam böyle üzerine minik etiketler atıyoruz.
Kesinlikle. Evet, yaz etkinliğimiz olacak. Anka gastronominin temel amacı anka kuşunun işte küllerinden doğan bir kuş olduğu için 2019'da bizim mezun arkadaşlarımız tarafından ve bize devraldı geçen sene. Bizim bayağı bir etkinliklerimiz oluyor ama bize de yani üniversite
Ve manevi değerlerini yaşatabilmek amacıyla
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
500'e yakın uluslararası öğrenci 37 ülkeden
Harika.
Sizlerle birlikte organize olarak burayı her zaman bugün olduğu gibi şenlik halinde tutuyor olacağız. Burada sürekli bir organizasyon olacak, spor faaliyetlerimiz olacak. Sadece üniversite öğrencilerimize değil, icabında lise öğrencilerimiz, ilköğretim öğrencilerimize de açık olacak. Onlarla birlikte organizasyon yapacağız ve planımız sizlerle pazartesi günü bir araya gelerekten nasıl, ne tip organizasyonları birlikte yapalım. Aslında bu organizasyonları siz yapıyor olacaksınız. Biz size destek veriyor olacağız. Niyetimiz bu.
Üniversitemizin çok önemli mekanlarından bir tanesindeyiz. En az eğitim müesseselerinin olduğu kampüs kadar burası da çok kıymetli bir yer. Sosyal sportif tesislerin olduğu yer. Belki birçok üniversitede bu imkan yok. Gençlerimiz burada bugün hem standlarını kurdular, öğrenci topluluklarına üye kayıtları yapıyorlar, hem de etkinliklerle faaliyetler planladılar. Tabii eğlence ve konser kısımları malum dünya gündemini de etkileyen Filistin meselesi yüzünden, orada yaşanan insani dram yüzünden ertelendi. Gençlerin o hassasiyetlerine de teşekkür ediyorum. Üniversitemizin hassasiyetine teşekkür ediyorum. Ama bu seneyi cıvıl cıvıl geçirecekler. Bu sene Cumhuriyetimizin 100. yılı, 100. yılı etkinlikleriyle de iç içe olacak buradaki bütün etkinlikler.
Ben rektörümüzün şahsında bütün akademik kadroya ve idari kadroya başarılı, güzel bir sene temenni ediyorum. Hem şehrimize misafir olarak gelen, başka şehirlerden gelen öğrencilerimize hem de memleketinde üniversite okuyan kardeşlerimize güzel, hayırlı, başarılı bir eğitim öğretim sezonu diliyorum. Bugün o mutluluklarına ortak olmaya biz de buraya geldik. Hayırlı uğurlu olsun.
Ülke Kültürü Topluluğumuz, ülkemizin milli ve manevi değerlerini yaşatmak amacıyla kurulmuş bir topluluktur. Bu doğrultuda üniversitemizde ve şehrimizde projeler gerçekleştirmekteyiz.